Maksimum ve minimum problemlerine türev. Gençler, bir büyüklüğün alabileceği en büyük maksimum değer ya da en küçük minimum değer bulunurken istenen ifadenin tek değişkene bağlı bir fonksiyon olarak yazılması gerekir. Teş-, tek değişkene bağlı. Bu fonksiyonun birinci türevini sıfıra eşitleyen değer fonksiyonda yerine yazılır gençler. Hocam birkaç uygulama yaparsak daha iyi anlayacağız dediğinizi duyar gibiyim. X ve Y pozitif gerçel sayılardır. dört x artı beş y eşittir kırk olduğuna göre x y çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır? En büyük değer kaçtır? Gençler, elimden geldiği kadar sorunun orijinalini yazmaya çalışıyorum ama yetmezse, yerimiz olmasa yazmayı soru, soruyu da okuyabilirdik. Şimdi bakın ne yapıyorum ben. Bana x çarpı y'yi soruyor. Buna dikkat edin. Ne sordu çok önemli. Fx diyorum ona. X çarpı y. Fakat burada iki bilinmeyen var. O yüzden tek değişken indireceğiz. Yukarıdaki ifadeyi aşağı alıyorum. Bakın dört x artı beş y eşittir kırk ise gençler, burada y eşittir kırk eksi dört x bölü beş. Getirip bunu burada yerine yazacağım ve tek değişkene çevirmiş olacağız. Hemen renkli kalem al Nevzat. Fx eşittir x çarpı kırk eksi dört x bölü beş. Bunu dağıttığınız zaman arkadaşlar içeriye fx ne olacaktır? kırk x eksi dört x kare bölü beş. Basamak basamak gidiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra ne diyor? Türevini al diyor. Alalım. Buyurun. Hep beraber alalım. Eşittir kırk eksi sekiz x bölü beş. Türevi sıfır eşitle diyor. Eşitledim. Buradan gençler kırk eksi sekiz x eşittir sıfırdan x'in beş çıktığını görürüz. Y'yi de bulalım yukarıdaki denklemde. Yani neydi denk-, y denklemimiz? Y eşittir kırk eksi dört x bölü beş ise y eşittir kırk eksi yirmi bölü beşten gençler. Buradan da y'nin dört çıktığını görüyorsunuz. Çarpım soruyor bana. Yani çarpım X çarpı y eşittir beş çarpı dörtten yirmi sonucuna ulaşırsınız sevgili gençler. Bu uygulada burayı yapalım. Yalnız bunu okuyalım çünkü çok uzun e, sorunun kısmı. Çözüm için yerimiz kalmaz. Çapı altı kök iki olan, yani iki R'si diyelim ona. altı karekök iki santimetre olan bir çember üzerinde köşeleri bulunan en büyük alana sahip A B C D dörtgeninin çevresi kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Hemen bunu bir orijinal olarak şöyle kurgulayalım. Yani bir, bir tane daire düşünün arkadaşlar. İçinde ne varmış bunun? Bir tane dikdörtgen var diyor ama dikdörtgen tabii hatırlayın en büyük o zaman kare olacak ama yine de ispatlayana kadar bunu bu şekilde çizeyim. Şunu renkli kalemle de çapını çiziyorum çemberin. Arkadaşlar burası neymiş? A, B, C, D dikdörtgeni. Bakın burada doksan derecedir. Buraya x diyorum kenar olarak. Buraya da y diyorum. Burası da altı karekök iki santimetreymiş çapı. Şimdi arkadaşlar sırayla yürüyelim. bir. Ne soruyor bana burada? En büyük dikdörtgenin çevresini soruyor. Yani çevre A, B, C, D'yi soruyor idi soruda. Fakat en büyük. Buradan yürüyelim şimdi. Renkli kalem al Nevzat. bir. Pisagor'dan önce tek bilinmeyeni indirelim. Pisagor'dan. X kare artı y kare eşittir altı kök ikinin karesi yetmiş iki. İse gençler y eşittir kök içinde yetmiş iki eksi x kare olacaktır. Sonra çevre soruyordu. Çevre nasıl bulunuyordu arkadaşlar dikdörtgenin çevresi? Çevreye A B C D'ye Ç X diyelim. Yani Ç X eşittir iki çarpı x artı y olacaktır gençler. İki bilinmeyen olduğu için iki çarpı x artı kök içinde yetmiş iki eksi x kare olacak. Ç X. Hocam türevini alacağız değil mi dediğinizi duyar gibiyim. Bravo gençler. Çevrenin türevi iki kalsın burada. Burası arkadaşlar bir olacak. Artı eksi iki x bölü iki kök yetmiş iki eksi x kare olacaktır. Bunu direkt sıfıra eşliyorum artık. Buradan gençler iki zaten önemsiz. İkiler de buradan gitti. Sadeleşti şurada. Cırt cırt. Ne kaldı? bir eşittir x bölü kök içinde yetmiş iki eksi x kare kaldı arkadaşlar. İse kök içinde yetmiş iki eksi x kare eşittir x. Burada her iki tarafın karesini aldığım zaman arkadaşlar x altı çıkacaktır. X altıya karşılık yukarıda yerine koyduğun zaman da y de altı çıkacaktır. Peki ne soruyor bana? Artık bundan sonrasını yapmayanı döverler. Çevre A B C D soruluyor. iki çarpı x artı y'den arkadaşlar on iki, yirmi dört santimetre bulunur.
İfadesini en küçük yapan x değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar aslında burada iki yoldan yapabilirsiniz. Birinci yol diyelim isterseniz parabol. Hatırlayın parabol grafiği oldu bu. Çünkü ax kare artı bx artı c. O zaman parabolümüz nasıl olacak? Şuradaki bir değer soruyor. Yani bana r virgül k'daki k'yı soruyor. En küçük değer. Arkadaşlar r'nin formülü eksi b bölü iki a idi. Yani r eşittir dört çıkıyor. R dört için k soruluyor bana. K eşittir dördün karesi eksi sekiz çarpı dörtten on altı eksi otuz ikiden arkadaşlar K'da eksi on altı çıkar. Demek ki en küçük değer kaçmış? Eksi on altı. Peki hocam ikinci yoldan yapsanız çok iyi olacak. Çünkü türev konusunda nasıl oluyor dediğinizi duyar gibiyim. Bakın arkadaşlar türev dediğimiz zaman da buna fx diyorum. Yani x kare eksi sekiz x. Sonra türevini alıyorum. iki x eksi sekiz. Sonra sıfır eşitledik. iki x eşittir sekizden x eşittir dört. Zaten bu bulduğunuz x eşittir dört değeri R'deki değere eşit olmak zorunda. O zaman yazıyorum, diyorum ki f dört eşittir dördün karesi eksi sekiz çarpı dörtten arkadaşlar f dört eşittir otuz iki eksi on altı olarak çıkar. Demek ki gençler en küçük değer kaçmış? En küçük değer eksi on altı olarak bulunur. İfadesinin alabileceği en büyük değer için x kaçtır? Gençler hemen fx diyorum yine. Kazanımları da anlattım. Yani üç yüz yirmi x eksi x üzeri beş. Türevini alıyorum. üç yüz yirmi eksi beş x üzeri dört. Hatırlayın türevi sıfıra eşliyoruz. İse üç yüz yirmi eksi beş x üzeri dört eşittir sıfır olacaktır. Burada gençler üç yüz yirmi eşittir beş x üzeri dört eşittir. üç yüz yirmi bölü beş dersek arkadaşlar burası altmış dört olacak x üzeri dörtten. Peki bu iki üzeri altı olacaktır. Eşittir x üzeri dört. Peki x'i nasıl yalnız bırakabilirsiniz? Hocam bir bölü dördüncü kuvvetini alırız her iki tarafın dediğinizi duyar gibiyim. Yani iki üzeri üç bölü iki eşittir x'ten arkadaşlar. Bu da x eşittir ikinin kübü sekiz kök sekiz ise x eşittir iki karekök iki olarak bulunur arkadaşlar. İfadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Arkadaşlar yine bunu iki yoldan yapabiliriz. Hatırlayın. Birinci yol parabol denkleminden, yani şu şekilde bu parabol olduğu zaman şuradaki değeri soruyor. Yani r virgül k değerindeki k'yı soruyor. En küçük değer. R'nin formülü neydi gençler? Eksi b bölü iki a'dır. Yani R eşittir üç çıkar buradan. R üç için K'yı bulmamız gerekecek. K eşittir. Yani iki çarpı üçün karesi eksi on iki çarpı üç artı beşten K eşittir on sekiz eksi on üç çıkıyor. Buradan en küçük değer gençler. Peki ikinci yol nedir? Türev. Unutmayın biz şu anda türev konusunda olduğumuza göre bunu türevden yapmamız daha mantıklı olacaktır. Fx diyorum arkadaşlar yine bu ifadeye eşittir iki x kare eksi on iki x artı beş. Birinci türevini alıyorum. F üssü x eşittir dört x eksi on iki. Sonra her tarafı sıfır eşliyorum. Yani daha doğrusu türevini sıfır eşliyorum. dört x eşittir on iki, x eşittir üç çıkıyor. Getirip yerine koyuyorum. F üç eşittir iki çarpı üçün karesi eksi on iki çarpı üç artı beşten arkadaşlar. Yine f üç eşittir eksi on üç olarak çıkar. İfadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor arkadaşlar. Yine iki yoldan yapabilirsiniz bu soruyu. Birinci yol parabolden diyelim. Çünkü kollar aşağı doğru olduğu için şu şekilde parabol. Bana aslında şuradaki R virgül K'yı soruyor. Yani aslında K en büyük değer. Neydi R'nin formülü gençler? Eksi B bölü iki A'dır. Hocam dediğinizi duyar gibiyim. R eşittir buradan üç çıkar. R eşittir üç için K eşittir eksi üçün karesi artı altı çarpı üç artı on birden gençler. K eşittir eksi dokuz artı on sekiz artı on bir. K eşittir yirmi olarak çıkar. Peki ikinci yol nedir? Türevdir hocam dediğinizi duyar gibiyim. Şuraya yazalım türev. Zaten konumuz türev. Renkli kalem al Nevzat. Yani fx eşittir eksi x kare artı altı x artı on bir ise türevini alıyoruz arkadaşlar. F üssü x eşittir eksi iki x artı altı. Türevi sıfır eşitledik. iki eksi iki x eşittir eksi altıdan x eşittir yine üç çıkıyor farkındaysanız aynı değer çıktı. Bana f üç lazım. F üç eşittir eksi üçün karesi artı altı çarpı üç artı on birden gençler yine f üçün yirmi çıktığı görülür. Olduğuna göre A B çarpımını alabileceği en büyük değer kaçtır arkadaşlar? Şimdi A çarpı B ifadesine gençler biz ne diyelim? Fx olarak yazalım. Fx eşittir A çarpı B. İse fx eşittir on iki eksi x çarpı x artı altı arkadaşlar. Türevini alacağız hatırlayın. Buna ne diyorduk? Birinci diyorduk. Buna da ikinci diyelim.
Çarpımın türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinciydi. Yani f üssü x eşittir gençler. Eksi bir çarpı x artı altı artı bir çarpı on iki eksi x. Düzenleyelim bunu. Eksi x eksi altı artı on iki eksi x ise f üssü x eşittir. Eksi iki x artı altı bulduk gençler. İkinci basamakta ne yapacaksınız? Hocam sıfır eşleyelim dediğinizi duyar gibiyim. Hemen sıfır eşleyelim. Yani f üssü x eşittir sıfır ise eksi iki x artı altı eşittir sıfırdan gençler. X buradan da üç çıkıyor. Bunu çerçeve içine aldık. O zaman bana ne soruyor? F üç soruluyor aslında bir nevi. on iki eksi üç çarpı üç artı altıdan dokuz çarpı dokuz. Gençler bu durumda f üçün seksen bir olduğu görülür. Olduğuna göre x y çarpımını alabileceğim büyük değer kaçtır arkadaşlar? Bakın yine fx diyorum ben. X çarpı y. Peki ne anlattım kazanımlarımda? Tek bilinmeyene çevrilir. Yani yukarıda x artı y eşittir on altı ifadesindeki y'ye yalnız bırakıyorum. on altı eksi x. Getirip burada yerine yazdığınız zaman x çarpı on altı eksi x. Bunu dağıtalım. on altı x eksi x kare. Şimdi türevini alabiliriz artık. Türevini aldığınız zaman on altı eksi iki x yapacak. Türevi sıfır eşliyorum. Bakın basamak basamak gidiyoruz arkadaşlar. on altı eksi iki x eşittir sıfır ise x buradan sekiz çıkar. Bu cepte. X sekize karşılık gelen y değerini de bulalım. Y eşittir on altı eksi sekizden y'nin de sekiz çıktığı görülür. Bu durumda gençler çarpım diyor. Değil mi? Çarpım sekiz çarpı sekizden altmış dört çıkar arkadaşlar. Bakın bir de şöyle düşünebiliriz. İkinci yol diyelim buraya. Bakın iki sayının toplamı on altı diyor. X artı y on altı olduğu için olduğuna göre gençler, olduğuna göre çarpımlarının, çarpımlarının en büyük değeri için, için X ve Y'yi birbirine yakın almaya çalışıyorsunuz gençler. Tabii eşit olması daha avantajlı. Burada eşit olabiliyor ama bazen eşit olmayabiliyor. X ve Y değerlerinin birbirine yakın olması gerekir. Burada hatta eşit de olabiliyor. O zaman ne yapıyorum bakın. X sekiz diyorsunuz. Yani Y de sekiz diyorsunuz. Çarpımları o zaman aynı mantıkta çarpımları sekiz çarpı sekizden yine altmış dört sonucuna ulaşırsınız arkadaşlar.
Olduğuna göre x y çarpımını alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar fx diyorum yine bakın x çarpı y. Tek bilinmeyene indirmemiz gerekiyor. O yüzden iki x artı beş y eşittir yirmi sekiz ifadesinde y'yi yalnız bırakıyorum. Yani yirmi sekiz eksi iki x bölü beş. Getirip burada yerine koyuyorum. Bakın fx eşittir x çarpı yirmi sekiz eksi iki x bölü beş. Bunu dağıtalım. Çarpım türeviyle uğraşmayalım. Fx eşittir yirmi sekiz x eksi iki x kare bölü beşten gençler. Hocam türevini alacağız değil mi dediğinizi duyar gibiyim. Bravo gençler. F üssü x eşittir yirmi sekiz eksi dört x bölü beş. Bunu sıfıra eşitlediğiniz zaman arkadaşlar burada yirmi sekiz eksi dört x eşittir sıfır oluyor. Yani x eşittir yedi çıkıyor buradan. Getirip burada y'yi de bulabilirsiniz. yirmi sekiz eksi iki çarpı yedi bölü beşten y buradan arkadaşlar yirmi sekiz on dört bölü beş çıkar. Bu da çerçeveledim. Ne soruyor bize arkadaşlar burada? Çarpımı soruyor. Çarpım. Öyle ki x çarpı y eşittir arkadaşlar yedi çarpı on dört bölü beşten doksan sekiz bölü beş ya da bunu uzat devam edebilirsiniz. on altı kere dokuz on sekiz, on, yüz doksan altı bölü on olacağı için on dokuz virgül altı şıklarda hangisi varsa doğru sonuç budur arkadaşlar. Olduğuna göre x küp y çarpımını alabileceği en küçük değer için y kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi ben hemen ne diyorum? Fx diyorum x küp çarpı y'ye. Bakın yukarıda üç x eksi y eşittir on beş eşitliği verilmiş. Burada y'yi yalnız bırakalım. üç x eksi on beş eşittir y. Bunu arkadaşlar buradaki y yerine yazacaksınız ki tek bilinmeyene çevireceksiniz. Basamak basamak yürüyorum. üç x, x küp çarpı üç x eksi on beş. Gençler çarpımın türeviyle uğraşmayalım. Gelin bunu dağıtalım içeriye. üç x üzeri dört eksi on beş x küp. Hocam hemen türevini alalım dediğinizi duyar gibiyim. F üssü x eşittir on iki x küp eksi kırk beş x kare. Bunu sıfır eşleyeceğim şimdi. F üssü x sıfır olacağı için ise on iki x küp eksi kırk beş x kare eşittir sıfırdan gençler. Ben bunu şöyle düzenliyorum. on iki x küp eşittir kırk beş x kare yapalım. Çünkü bu durumda x kare cırtlayacak. Burada bir tane x kalacak. on ikiyi üçe böl dört, üçe böl on beş olacak. Yani dört x eşittir on beşten gençler. X eşittir on beş bölü dört olacaktır. Getirip yukarıda yerine koyalım artık. Yani üç çarpı on beş bölü dört eksi on beş eşittir y ise gençler kırk beş. Bakın burası kırk beş bölü dört eksi on beş eşittir y ise arkadaşlar eksi altmış eksi on beş bölü dört olarak bulunur.
Olduğuna göre dikdörtgenin alanı en çok kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar dikdörtgenin alanına fx diyelim. Dikdörtgen alan formülü neydi? Kenarlarının çarpımıydı. sekiz eksi iki x çarpı x eksi iki. Burada artık türev alıyorum. Buna birinci türev, birinci diyelim. Buna da ikinci diyelim. Çarpımın türevi yapalım. Yani f üssü x eşittir gençler. Birincinin türevi eksi iki çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Düzenleyelim bunu Nevzat. Eksi iki x artı dört artı sekiz eksi iki x f türevi x eşittir. Eksi dört x artı on iki olacaktır gençler. Türevini sıfır eşitliyorum şimdi. İse eksi dört x artı on iki eşittir sıfırdan gençler. X eşittir üç çıkacaktır. Bize alan soruyor yalnız. Bakın en büyük alan kaç santimetre karedir diyor. Artık yukarıdaki ifadeye yerine koyabilirsiniz. Yani fx demiştik. Alan demiştik buna da eşittir. sekiz eksi üç kere iki altı çarpı üç eksi ikiden onu da yazalım. Yani alan eşittir iki çarpı birden sevgili gençler iki olarak çıkar. Doğrusu ve eksenler ile sınırlanan bölgeye çizilebilecek maksimum alana sahip dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor gençler. Önce bir koordinat düzlemi üzerine bu doğruyu bir çizelim. X ekseni, Y ekseni. Arkadaşlar eksenleri kestiği noktayı nasıl bulurduk? üç x artı dört y eşittir yirmi dört ise x eşittir sıfır için y eşittir altı, y eşittir sıfır için x eşittir sekiz. Yani x'imiz sekizmiş arkadaşlar, y'miz de altıymış. Demek ki buradan geçecek bir doğru. Renkli kalemi al Nevzat. Yani şu şekilde bir doğru arkadaşlar. D doğrumuz bu. Fakat diyor ki bunun içine çizilebilecek bir dikdörtgen olsun diyor. Onu da renkli kalemle yapalım şu şekilde. O, A, B, C dikdörtgeni diyelim buna. Arkadaşlar buraya x derseniz y'si de bakın burada x'i y'yi yalnız bıraktığınız zaman yirmi dört eksi üç x bölü dört olacaktır. Peki artık doğrumuzun üzerindeki B noktasını oluşturduk. Alan soruyor bana burada. Alan ise bu arkadaşımızın alanını bulacağız.
Alan O A B C eşittir x çarpı yirmi dört eksi üç x bölü dört. Buna fx diyelim yine. Fx eşittir. İçeriye dağıtıyorum x'i, çarpımla uğraşmayalım diye. Eksi üç x kare bölü dört arkadaşlar. Hocam türevini alalım dediğinizi duyar gibiyim. Yani f üssü x eşittir yirmi dört eksi altı x bölü dört ise gençler, burada sıfırı eşlediğiniz zaman x'in dört çıktığını görürsünüz. X dört ise x dört için y'yi de bulmalıyız. Y eşittir yirmi dört eksi on iki bölü dörtten y de o üç çıkıyor. Artık bundan sonrasını yapmayanı döverler. Dikdörtgenin alanı yani alan O A B C eşittir x çarpı yani dört çarpı y. Y'yi de bulmuştunuz üç. Buradan on iki birim kare olarak bulunur. Buna göre x bir kare artı x iki kare toplamı minimum değeri aldığında m kaçtır? Arkadaşlar x bir artı x ikiyi biliyorsunuz. İkinci derecenin denklemlerde kökler toplamı eksi b bölü a, x bir çarpı x iki de c bölü a idi. x bir kare artı x iki karenin de formülü var ama ben formülü ezberletmektense bunu şu şekilde yazabiliyorduk hatırlayın özdeşliklerde. Eksi iki x bir çarpı x iki olarak. Yani x bir artı x iki eksi b bölü a'nın karesi. Eksi b bölü a'nın parantez karesi eksi iki çarpı c bölü a. O zaman yazıyorum arkadaşlar. Fx diyorum ona veya fx demeyelim, fm de diyebilirsiniz. Siz daha iyi olur. Çünkü m'e bağlı bir e, fonksiyon çıkacak ya. O zaman şöyle diyelim. Fm eşittir eksi b bölü a arkadaşlar. iki m eksi bir bölü birin karesi. Eksi iki çarpı c bölü a eksi m artı iki bölü bir. Fm'i bir daha düzenleyelim. Fm eşittir dört m kare eksi dört m artı bir artı iki m eksi dört. Yani Fm fonksiyonu dört m kare eksi iki m eksi üç olacaktır sevgili gençler. Bunu bulut için alıyorum çünkü türev alacağız daha. Türevi de yukarı alalım. Yani f üssü m eşittir arkadaşlar sekiz m eksi iki. Bunu sıfıra eşitlediğiniz zaman m eşittir bir bölü dört çıkacaktır. Zaten bana onu soruyor gençler. Bakın f toplamı minimum değeri aldığında m kaçtır diyor. Demek ki m bir bölü dörtmüş. Yarıçapı sekiz santimetre olan bir dairenin içine çizilebilecek dikdörtgenin alanı en çok kaç santimetre karedir diyor arkadaşlar. Bakın bir daire çizelim. Bunun içine ne çiziyormuşuz? Bir tane dikdörtgen arkadaşlar. Dikdörtgen çizelim.
Şimdi yarıçapı sekiz santimetre olduğuna göre gençler bunu renkli kalemle yarıçapını çizelim daha doğrusu. Şöyle. O zaman burası on altı santimetre olacaktır. Doğru mudur? Burada doksan derece. Buraya x diyelim. Buraya da y diyelim. Peki. Alanı sorduğu için arkadaşlar alan dediğimiz zaman ona A X diyelim. Alan x eşittir. Neydi? E, dikdörtgen alanı x çarpı y idi. Oradaki y'yi bulmamız gerekiyor gençler. Y'yi nasıl bulacağız? Pisagor'dan. Pisagor'dan x kare artı y kare eşittir on altının karesi yani iki yüz elli altı. Buradan y eşittir gençler iki yüz elli altı eksi x karenin kökü olacaktır. Çünkü yukarıda tek birime çevireceğiz. Hatırlayın kazanımlarımda bunlara değinmiştik. A X eşittir o zaman x çarpı kök içerisinde iki yüz elli altı eksi x kare. Yine çarpımın türeviyle uğraşmamak için ben bunu şöyle bir kolaylık yapıyorum. X'i x kare olarak içeri atıyorum. Yani iki yüz elli altı eksi x kare eksi x üzeri dört oluyor. Şimdi türevini almak daha kolay. A'nın üssü x eşittir içinin türevi. Yani beş yüz on iki x eksi dört x küp bölü iki kök iki yüz elli altı x kare eksi x üzeri dört gençler. Bunu sıfıra eşitlediğiniz zaman zaten paydanın bir önemi kalmıyor, götürüyor. beş yüz on iki x eksi dört x küp eşittir sıfır olacaktır gençler. Buradan dört x küp eşittir beş yüz on iki x'ten x'in bir tanesi sadeleşecek. O zaman dört x kare eşittir beş yüz on iki kalacaktır. X kare eşittir gençler bir, iki kere dört sekiz, iki, otuz iki, yüz yirmi sekiz. X eş ise x eşittir al, e, ne olacak? yüz yirmi sekiz neyin köküdür gençler? Veya yüz yirmi sekizin karekökü nedir? Hocam altmış dört ile ikinin çarpımı yani sekiz karekök iki santimetre dediğinizi duyar gibiyim. Peki gelelim yukarıya. Y'yi bulacaksınız arkadaşlar. Y eşittir de kök iki yüz elli altı eksi x kareydi. Buradan yerine koyduğunuz zaman sekiz kök ikiyi y de sekiz kök iki çıkacaktır santimetre. Bu durumda alan eşittir. Yani A X eşittir sekiz kök iki çarpı iki yüz elli altı eksi sekiz kök ikinin karesinden yüz yirmi sekiz gelecek. Buradan sekiz kök iki çarpı sekiz kök ikiden altmış dört yüz yirmi sekiz santimetre kare olur. Arkadaşlar yine ikinci yoldan nasıl yapabiliriz bunu? Hatırlayın, bunu yine anlattım, değindim kazanımlarımda. Eğer bunun en büyük alanlı ifadesini soruyorsa x ile y birbirine eşit olmak zorunda. O zaman x eşittir sekiz kök iki olmalı ve y eşittir sekiz kök iki olmalı. Yani birbirine yakın olması tabii e, burada eşit de olabildiği için eşit olması da avantajlıdır. O zaman alan ne olacaktır? sekiz kök iki çarpı sekiz kök ikiden altmış dört yüz yirmi sekiz. Tabii bu test sorularında size kolaylık sağlaması açısından ama ben türev müfredatımızdan dolayı sağ taraftakini de anlattım arkadaşlar.